Bombalar patlayacak. Kaç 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 kaç. <laughs> Olsun, yıldız almıyorum artık. Hayır. Hayır. Ve boss. Oyunun son bölümü. Artık Red Ball 4'ü bitiriyoruz.
Burası daha çok.
Hoppa. Evet, son canı. Merhaba çocuklar, Koala Çocuk kanalına yine hoş geldiniz. Bugün final bölümündeyiz. Red Ball 4'ü bitireceğiz artık. Sonuna kadar geleceğiz. 75'e kadar 67. seviyeye geldik.
Üç tane bölüm kaldı.
Evet, 3 tane değil, 8 tane falan bölüm kaldı. Tardu 67'den başlayarak 75 son boss'umuza kadar geleceğiz ve oyunu bitireceğiz. Öncesinde kanalımıza abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Unutmayın, like atmayı unutmayın.
O zaman oyunumuz başlasın. Evet Tarducuğum, 67'den başladık. Bir tane merdivenimiz var. Anahtar var yukarıda mavi. Yıldızlarımızı topladık. Ah! Patlayan karemiz geldi. Patladı sanırım.
Gitmişti.
Dağılmış gitmiş. Yeşil anahtarlar var. Hayır.
Otur.
Doğru anahtarı alıp yolumuza devam edecektik sadece.
Buradan yavaş gideceğiz.
Buradan yavaş gitmemiz gerekiyor. Çok yavaş, çok yavaş, çok. Böyle var ya, hani böyle hiç halim yok da uykum gelmişti, böyle yavaş yavaş sürüne sürüne. Yavaş yavaş yavaş. Evet evet evet. Yavaş. Patlayacak.
Bence ne yapacağımı
Yukarıdaki anahtarı gidip orada bekleyeceğim. Hadi hadi hadi, yavaş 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 yavaş. Evet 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 evet, bu.
Hop.
Yukarıya çık. Hayır hayır hayır. Çık direkt yukarı yukarı, direkt yukarı.
Hop. Hop.
<laughs> Hop, ne oldu? Hop. Yapamadık, hop. <laughs> Evet.
Yes. Oradan hızlı gittim mecbur. Tam oradan da yavaş gidecektim. Hatırladım ben bu ismi.
Evet. Evet. Bakalım 67'yi bugün bitirebilecek miyiz?
Hoppala. Hop.
Geliyor, kaç kaç kaç.
Ama ya şurada da yavaş gidemiyorum ki. Hızlı git.
Tardu heyecandan yavaş geçemiyor orayı. Çünkü ben ona dedim ki anahtarını orada bekle dedim ama o beni dinlemedi yine. Kendi bildiğini yaptığı için geçemedi ve 68'e geçtik.
Duymadım çünkü.
Biraz babaları dinlemek gerekiyor.
Yanlış yaptım.
Yanlış yaptım, evet yanlış yaptım.
Evet, 68'e Tardu devam ediyor. Anahtarın üstünden atlayacağız. Tabi bombadan da kaçacağız.
Ama
Bombadan geri kaçacağız. Bu tarafa geri kaçacağız. Anahtarı aldın. Nasıl geçeceksin karşıya?
ölmeliyim. Ya çünkü bombadan dolayı öldüm ya.
<laughs> Evet. Hoppa. Bir daha zıplayacağız bu tarafa. Evet, kaç. Tamam. Şimdi bir daha zıpla. Mavi alma, alma. Evet, yeşili aldık. Mavi yine alma.
Şimdi
Yine alma, yine alma. Orayla işimiz yok ki.
ama ben öyle yapıyorum.
Evet. Olsun. Aldık ve geçtik. Önemli olan geçmekti. 68'e bombalardan, dikenli bombalardan kaça kaça devam ediyoruz. Orada gösterip kendini aşağıya kaçman lazım. Yukarıdayken olmaz. Göster kendini.
Hop.
Kaç. Bekleyeceksin, yukarıda bekleyeceksin. Merdivenin tepesine çıkacağım, bekleyeceğim. Merdivenin en tepesine çık, bekle. En tepesine çık, bekle. Bekle orada. Bekle, bekle, bekle. Bekle oğlum.
Anladım abi.
Merdivenin yukarısında bekleyeceğiz burada. O zaman bombamızdan kurtuluyoruz. Evet, bakın. Bombamız patladı ve bize bir şey olmadı. Merdivenden yukarı çıktık. Yıldızları almaya çalışıyoruz. Sakin Tarducum, sakin, yavaşça. Acele etme. Çok hızlı hareket ettiği için aslında bu oyunda biraz daha taktiksel oynamak gerekiyor. Acele etmeyeceğiz. Yavaş yavaş. Evet. Hızlı olunca kazanamıyorsunuz. Kaybediyorsunuz. Evet, bir seviye daha geçtik.
Ama ölüyorum.
Hemen bir bomba daha bizi patlattı. Bekliyoruz. Bu sefer olmuyormuş değil mi? <laughs> Çünkü bize çok yakın.
Evet.
Burada ne yapacağız? Görünüp aşağı ineceğiz merdivenden. Merdivenden aşağı ineceğiz. Aa. Aha! Bize değmedi. İnanılmaz bir olay. Evet, yukarı çıkıp anahtarımızı alalım.
Tamam mı?
Artık gidiyoruz.
Hayır. Gitmeyeceğim.
Dikenlere dikkat et Tardu. Ah, dikenlere dikkat et Tarducuğum.
Tardu geçtiği bölümü tekrar geçmeye çalışıyor.
Şöyle yapacağım. Ben nasıl yaptıysam doğru dedim. Ama orada yukarıda şey yapacağım. Yukarıda bekleyeceğim. Burada
Oh. <laughs> Kafama uçtu hepsi ama yine de başardık. Evet, Tardu'nun istediği bir önce ölümüne sebep olan <laughs> yıldızları aldı.
Ama ben yıldızları almak için öyle yaptım.
Evet, fark ettim. Yıldızları almaya çalıştı ve ben onun yerine aldım.
Seviye 69'dayız.
Ay dur dur dur. Biraz dur. Biraz dur.
Aa, seviye 69'dayız. Ben burada birazcık yardımcı olayım.
Bence iki tane
Açınca ama nasıl öldüysen yani.
Buradan böyle bunu itip gidiyorduk sanırım.
2 kere daha ölürsen bana vereceksin değil mi? Galiba öyle.
Evet, yok, bunu şimdi vereceğim ben sana. Buralar biraz zor olduğu için yardımcı oluyorum sadece. Evet, gördüğünüz gibi.
Ama <laughs> biraz öleli
Bu arabayla işimiz var mıydı bizim?
vardı.
Ne işimiz vardı?
Ben hatırlıyorum. Onu arabayla ittireceğim.
Allah Allah. Arabayla bakalım. Hop. İttik arabamızı.
Şuna zıpla.
Arabamız gitti o tarafa.
Şimdi vasat. Ben söyleyeyim.
<laughs> Bombamız patlamış. Ha, arabayla hem anahtarımızı alacağız hem de yukarıya çıkacağız.
Hem kapıyı açıp yukarı çıkacağım.
Yoksa buraya geçemiyormuşuz. Evet, checkpoint'imizi aldık. Tardu devam ediyor.
İnşallah ölmem.
Haydi bakalım. Hop. Bombamız patladı. Dikenleri geldi.
Oo.
Bayağı kaçtık yani, uzaklaştık ondan. Hemen merdivenlerden yukarı çıkacağız. Hemen ben yardımcı oluyorum. Şöyle. Hoppa, anahtarımızla burayı da açtık.
Oo.
Seviye 70'teyiz.
Allah.
Bombalar patlayacak. Kaç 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 kaç. <laughs> Bombalar patlamadan kaçmamız lazım.
Allah. Ama biraz da dikkatli olması lazım.
Evet, biraz dikkatli olman lazım. O kadar değil. O kadar zıplamana gerek yok. Çok az zıplaman lazım. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Burası bayağı zormuş. Ben bile geçerken biraz zorlanacağım. Bu nedir arkadaş? Bu nedir yahu?
Ha.
Bu nedir ya? Kaç tane bomba gördük öyle 70'te? Bayağı yüksekti yani.
Bakalım bostan derli.
71. seviyedeyiz.
Hiç sevmediğim yer. Sus yazarlar.
Evet. Kırmızı lazerler geliyor. Yıldızları almak zor. Kaç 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 kaç. Bombanın dikenleri bize kadar geldi. Şu yıldızı aldık. Dikkat. Kaç kaç kaç. Anahtarı aldık. Boş ver yıldızı, boş ver.
Yıldız almayacağım.
Boş ver.
Bence de boşver.
Buralar zor. Yıldızları almadan yolumuza devam etmemiz lazım. Kaç kaç kaç. Merdivenin tepesine bekle bekle. Tepesine bekle. Oğlum ne yapıyorsun? Bombanın yanına gittin ya. Yani bombadan kaçacağına bombanın <laughs> yanına gitti. Orada patladı. Kendini orada şey yaptı.
Fail yaptı.
Şimdi tekrardan oraya mı döneceğim?
Evet. Evet. Sarı anahtarı aldık ve tekrardan aşağıya aşağıya. Evet, burayı da geçtik. Ve finale çok az kaldı.
Yıldızları.
72. seviyedeyiz.
Ama burada da yazar var.
Burada da lazer var. Lazerler bir kalp götürüyor bizden. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Şu anda 72.
Boss.
seviyede.
Ay kafamda boss dedim. Yani şu bombalı taralar varsa kafamız karışıyor.
Evet. Patlayacak. Yok artık ya. Buraya kadar attı şeyini ya.
<laughs> Oy son anda da yap yıldız.
Olsun. Yıldız almıyorum artık. Hayır. Hayır. Ama buradan kaydettiğimiz için bir şey olmayacak. Gerçekten çok zor bir bölüm. Buraya geçtiğimiz zaman zaten oyunu bitirmiş say yani. Baksanıza. Evet. Her yerde lazerler, bombalar. Ondan sonra
Oy.
yıldızımızı aldık.
Az kaldı.
Hayır. Evet. Evet, geçtik.
Oo, be.
72'yi geçtik ve 73'e kaldığımız yerden ben devam ediyorum.
Oh.
Buralar çok zor olduğu için hemen hoppa, hayır.
Oo, son anda.
Son anda ama yine de bir canımız gitti. Yeşil anahtarımızı aldık. Burada biraz kafa karışıklığı. Hop, hoppa, evet. Hiç dokunmadan lazerlere geçtik. Şuradan sarı anahtarımızı alalım.
Bir tane kaldı mavi oda. O da mavi.
Mavi anahtarımız neredeymiş? Mavi 3 tane kapı. 3 tane kapı kilitli. Yeşil, sarı, mavi.
Uy yandı. Burası çok zor.
Oh.
Tamam şimdi zıplayacağım.
2 tane zıpladım. Mavi anahtarımızı aldım.
Mavi anahtarı da zor yere koymuşlar.
Mavi geçtik.
İlk testte burasını test edeceğim.
Evet, 73. bölümü de başarıyla bitirdik. 74. Boss'tan önceki, yani final boss'umuzdan önceki son bölüm 74. Burada ne yapacağız? Mavi var, sarı var. Şuradan gidiyorum. Mavi anahtarımız burada. <laughs>
Oradan da ben de belki geçemem. Zormuş.
Buralar çok zor. Mavi anahtarımızı aldık.
Bir tane yiyoruz ama. Bir tane yazar yiyelim dedi.
Evet. Hoppa, hop, hop.
Haydi. Bir canla mavi tarafı açtık ve bir şey ifade etmedi mi?
Oh.
Etti. Checkpoint'imizi aldık. O yüzden de
Ne yapıyor? Bütün dilleri açtı.
bütün kilit. <laughs> Hayır.
Oo!
<laughs> Şeyler patlıyor. Ondan sonra nasıl geçeceğiz bakalım. Göreceğiz şimdi. Hop. Gel bakalım buraya. Bak.
Tamam.
Ah, bir canımız gitti. Tamam.
Hayır, onu taşlar.
Güzel. Anahtarımızı aldık. Tamam, buraya kadar her şey okey. <laughs> Mesela şu bomba bizi buradan görmez değil mi?
Ama o görür. Bence görmez.
Yok, görmez. İlla ona yakınlaşmam lazım. Gördü. Evet. İşte bu.
Oo, be. Ama yazarlığa değmemeliyiz.
Lazerlere değmeyiz. Lazerlere değmeden ve boss! Oyunun son bölümü. Artık Red Ball 4'ü bitiriyoruz.
Bu yasını ben çek. Bu yasını ben.
Tardu 3 kere oynasın bakalım. Geçebilirse geçer. Geçemezse ben geçmeye çalışacağım. Son boss'umuz geldi. Evet, bize doğru yuvarlanıyor. Merdivenler var. Üstünden atladık.
Hop.
Oo, üstüne taş şey yaptık. Kaya parçası düşürdük.
Aa!
<laughs> Kaya parçasına çarptı ve iki canını kaybetti Tardu. İki canını kaybetti.
Onun 3, 4 canı var.
İki kalbini. Hop. 6 tane canı var toplamda. Hadi al o kaya parçası çabuk, geç kaldın. Geç kaldın. Bu tarafa zıplaman lazım. Evet, kayaları düşürüyoruz.
Yes!
Bir kaya daha. 3 tane canı gitti. Bize doğru geliyor. Kaç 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 kaç. Oo, bir canı daha gitti. Öbür taraftaki kayaya gitmen lazım. Altından geçmen gerekiyordu. Hemen ne yapıyoruz? Bu vurdukça ben yukarı çıkıyorum. Bir şey oluyor. Hoppa. Şu kaya parçasını aldık. Hayır. <laughs> Evet, bir canı daha gitti.
Tam üstü.
Hoppa. Evet, son canı. Evet, oyunu bitirdik.
Red Ball 4'ü bitirmeyi başardık ve kız arkadaşımızı
Hayır.
Aa, bitmemiş. <laughs> Kız arkadaşımız hapsetmiş. Anahtarı almamız gerekiyor. Hop. Anahtarı aldık. Bir tane daha mı almamız gerekiyor?
3 tane alacağız.
Hoppa. Evet, bravo. Bu sefer gerçekten bitti. Bence bitti. <laughs> Red Ball 4'ün sonuna geldik. Bence çok keyifli bir oyundu. Çoğunu Tardu bitirdi. Ben geçemediği yerlerde yardımcı oldum. Ve oyunu sonlandırdık. Bu tarz oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı lütfen ve beğenmeyi unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın çocuklar. Hoşçakalın. Bay bay.